Hedefimiz bütün Türkiye'de e, il temsilcilikleri açmak, bölge temsilcilikleri oluşturmak, artı sonrasına bütün ilçelerde temsilciliklerimizin olması. Bu bizim ilk beş yılda çok rahatlıkla yapacağımız işler ve e, kesinlikle ilk hedefimiz bu. Sonraki beş yıl için bütün mahallelere ineceğiz. E, bütün mahallelerde temsilciliklerimiz olacak. E, Kamuder'i Türkiye'nin e, dediğim gibi birinci sivil toplum kuruluşu haline getireceğiz. Biz diyoruz ki güçlü İzmir, güçlü Türkiye, güçlü Kamuder e, ilkesiyle, sözüyle hareket ediyoruz. E, ve e, inşallah e, iki bin yirmi altının da e, bütün herkese, bütün kamu çalışanlarına, görevlerine, bütün kamu emekçilerine, bütün emeğini, e, alın terini döken herkese e, hayırlar getirmesini diliyorum. Onlara iki bin yirmi altıda e, inşallah Türkiye'mize, bölgemize ve bütün dünyaya barış getirsin, huzur getirsin, mutluluk getirsin. E, bu anlamda e, yeni yılı da bütün Türkiye'nin yeni yılında kutluyorum.